Karz-ı Hasen. Hiçbir karşılık beklemeden, hiçbir menfaat gözetilmeden verilen ödünce karz-ı hasen, güzel ödünç denir. İslam toplumunda asırlardır uygulanan bu sosyal yardımlaşma maalesef son zamanlarda büyük ölçüde zaafa uğradı. Bir taraftan ekonomik çalkantılar, resmi, gayri resmi bankaların, tefecilerin çok aşırı derecede faiz vermeleri, diğer taraftan dini hassasiyetlerin azalması, yardımlaşma duygularının zayıflaması, kişilerin ahitlerine, vaatlerine sadık kalmayışı bu kötü neticeyi doğurdu. Toplumumuz o kadar dünyevileşti ve o kadar materyalist düşüncelere sahip oldu ki, her yaptığı işte, her muamelede ve hatta yaptığı hizmetlerde anında veya ileriye dönük ne gibi menfaat olacak, ne kadar çıkar sağlayacak bunu hesaplamaktadır. Dolayısıyla yapılan ticarette, yardımlaşmalarda, hizmetlerde bereket olmuyor. İstenilen kaynaşma ve karşılıklı muhabbet ve ülfet sağlanamıyor ve hatta bir kısım dargınlıklara, küskünlüklere bile sebep olabiliyor. Mesela samimi olan iki dost birlikte ticaret ortaklığı yapıyor, güzel bir şekilde işe başlıyor, kısa bir zaman sonra ayrıldıklarına, karşılıklı ithamlaştıklarına şahit oluyorsunuz. Bir Müslüman diğer bir Müslümana çok samimi duygularla borç veriyor, sıkıntısını gideriyor. Borç alan kişi zamanında borcunu ödemiyor, savsaklıyor ve araları bozuluyor. Böylece bu kişi sadece borç aldığı kişiye zarar vermekle kalmıyor, dolaylı bir şekilde diğer ihtiyaç sahiplerine de zarar vermiş oluyor. Çünkü borç veren kişinin sık sık bu gibi şeylerle karşılaşması onu borç verme hususunda daha tedbirli olmaya sevk ediyor. Diğer taraftan borç veren kişi de yaptığı bu yardımı yapmış olduğu bir kısım davranışlarla boşa çıkarıyor. Mesela yaptığı yardımı başa kakıyor. Borçlu borcunu ödemek istiyor fakat ödeme gücü bulamamakta. Böyle bir durumda borç verene düşen makul bir süre borçluya fırsat vermek iken onu sık boğaz ediyor. Borç verdiği kişiyi sürekli minnet altında bulundurmak istiyor. Bütün bunlar İslami ve ahlaki olmayan davranışlardır. Allah Teala karz-ı hasen hususunda şöyle buyuruyor. Andolsun ki Allah İsrailoğullarından söz almıştı. İçlerinden 12 kişiyi de başkan göndermiştik. Allah onlara şöyle demişti. Ben sizinle beraberim. Eğer namazı dosdoğru kılar, zekatı verir, peygamberime inanır, onları desteklerseniz ve Allah'a güzel bir borç verirseniz, yani ihtiyaç sahiplerine karşılıksız borç verirseniz, andolsun ki sizin günahlarınızı örterim ve sizi altından ırmaklar akan cennetlere sokarım. Bundan sonra sizden kim inkar yolunu tutarsa doğru yoldan sapmış olur. Maide suresi 12. ayet-i kerime.
İhtiyaç sahibi olan bir Müslümana ödünç vermek, dilenciliği meslek edinmiş, ihtiyacı olmayan bir dilenciye yardım etmekten daha faziletli ve daha sevaptır. Çünkü İslam dilenciliğe ancak çok zaruri durumlarda müsaade ediyor. İhtiyacından fazla dilenmeyi men ediyor. Halbuki karz-ı haseni teşvik ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, herhangi birinizin ipini sırtına alıp bir odun demeti getirerek satması ve Allah'ın yardımıyla ihtiyaçtan kurtulması, versinler veya vermesinler, insanlardan dilenmekten kendisi için daha hayırlıdır buyuruyor. Karşılıksız, menfaat beklemeden borç vermenin fazileti hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bir adam hiç iyilik etmezdi, sadece borç para dağıtırdı. Tahsil zamanı gelince tahsildarına, imkanı olanlardan al, durumu müsait olmayıp sıkıntıda olanlardan alma. Bu sebeple belki Allah da bizim günahlarımızı bağışlar derdi. Nihayet adam öldü. Allah ona sordu. Herhangi iyi bir amelin var mıdır? O, hayır, sadece halka para dağıtırdım. Tahsil etme zamanı gelince hizmetçime şöyle diyerek gönderirdim. Durumu müsait olanlardan al, olmayanlardan alma. Belki Allah da bunun sebebiyle bizi bağışlar derdim. Allah da ona şöyle buyurdu. Ben de seni affedip günahlarından vazgeçtim. Borçlunun aldığı borcu zamanında ödemesi gerekir. Aksi takdirde borç aldığı kişiye zulmetmiş olur. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Ödeyecek durumu olduğu halde zenginin borcunu ödemeyi uzatması zulümdür. En hayırlınız borcunu en güzel şekilde ödeyendir. Netice itibariyle bir, karz-ı hasen yapmak, İslami, insani ve ahlaki güzel bir davranıştır. 2. Müslümanlar arası yardımlaşmanın çok güzel bir örneğidir. 3. Karz-ı hasen asla bir menfaat karşılığı olmadan, bir çıkar sağlamayı düşünmeden yapılmalıdır. 4. Borç veren dar durumda olan borçluya mühlet tanımalıdır. 5. Borç veren borçlusunu minnet altında bırakmamalıdır. 6. Yaptığı yardımı borçlusuna baş kakışı yapmamalıdır. 7. Borçlu da borcunu zamanında ödemelidir. 8. İmkanı varken borcunu ödememenin bir zulüm olduğunu bilip ona göre hareket etmelidir. 9. Hatta karz-ı hasen yapanları teşvik etmek, onları memnun etmek, bu hayırlı hizmetlerine devam etmelerine psikolojik olarak yardımcı olmak için borcunu verirken veya verdikten sonra küçük de olsa bir hediye takdim etmek caizdir.
10. Borç veren kişinin bu hediyeyi kabul etmesinde bir sakınca yoktur. Ancak böyle bir şeyi kendisi isterse veya borcuna karşılık bir iş yaptırırsa, mesela tarlasını sürdürür, bağını belletir, ambarındaki dükkanına mal taşıttırırsa, bu fazlalıklar faiz olur ve dolayısıyla haram olur.